Herkese merhaba arkadaşlar, Coolboy Gaming sıra beraberiz. Bugün sizlerle The Escape adlı bir haritada beraberiz. Lafı uzatmadan hemen e, itemlarımı alacağım. Bu kadar ok yeter bize, on dört tane. Hemen zırhımı giyeceğim. Giyemedim. Ve başlayacağım arkadaşlar. E, çok zaman kaybetmek istemiyorum. Çünkü zamanım çok ama çok kısıtlı gerçekten. Evet. Dakika bir gol bir. İlkinden kaybettik arkadaşlar. Bir dakika. Evet arkadaşlar, kurtulduk şimdi. Ateşten. Evet arkadaşlar, ee, videoyu durdurdum. Az önce kardeşime bir şey yapmam gerekti ama orada da. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Kardeşimin kusuruna bakmayın. Kendisi abisine çok düşkündür. Ee, evet, biz burayı şimdi nasıl geçeceğiz? Şuradan bir şöyle e, cheat'li de aç, açtım ya. Hop, give. Cool boy sıfır altı. Hı, tamam. Golden carrot diyeyim. Bir tane yeter bize. Hemen doyuralım karnımızı ve ıh, ıh, ıh. Yol da karanlık. Hiç öyle uzun atlamalara girmeyeceğim. Direkt şuradan geçeceğim. Hadi, hayır. Di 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 di. Tamam. Bura nere? Escape, kaçtım. Aa, burası işte. Bizim başlangıcımız falan filan. Falan fisman. Hepsi burada. Anam, lav oldu. Lav kısmı, lav kısmı, lav kısmı. E, yine öldük ya. Dibimde su var zaten. Hı. Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna gelelim. Değilse abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın.